Merhaba arkadaşlar, yeni bir Photoshop videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Photoshop'ta slice dilimleme işlemi nasıl yapılır? Slice tool kullanımın detayları nelerdir? Slice tool yani dilimleme işlemi ne amaçla kullanılıyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Videomuza başlarken ben bir görsel ayarladım. Google'un açılış sayfası. Bu bir web sitesinin sayfası. Sizin kendi web siteniz de olabilir. Bu tarz Photoshop'ta tasarladığımız web sitelerini ya da görselleri direkt bizim web sitesine dönüştürebilmemiz için ilk başta slice işlemini gerçekleştirmemiz gerekmektedir. Slice ile örnek veriyorum. Buraya bir kare şeklinde bir alan belirliyoruz. Orayı dilimliyor ve oraya bir buton işlevi görecek şekilde arka tarafta kodlarını yazabiliyoruz. Bizim araçlar penceremize geliyoruz. Buradan 5.'den Crop Tool'un, sizde büyük ihtimal Crop Tool seçili kalacaktır. Buradan Crop Tool'un üstüne gelip sağ tıklayıp Slice Tool'a ulaşabiliyoruz ve Slice Select Tool var. Bu ikisini birlikte kullanıyoruz. Slice Select Tool ise slice yaptığımız alanı seçmeye ya da birden fazla slice aracını seçmeye yarıyor. Bunu da uygulamalar olarak göreceğiz. Slice Tool'a geldim ve benden bir alan seçmemi istiyor. Geliyorum, diyorum ki Google'un olduğu yeri ben bir seçeyim. Buradaki alana tıklayınca Google'daki alana, burada benim kodum çalışsın. Arka tarafta bir buton işlevi olsun. Örnek veriyorum, Google'un ana sayfası gelsin gibi bir alan belirleyebiliriz. Yine geliyoruz. Mouse'umuzun sol tuşuna basıp bir kare belirliyoruz. Buradan Gmail yazan yeri yapıyoruz. Yanındaki görselleri de yine seçebiliriz. İstediğimiz gibi seçebiliyoruz. Ve buradan sonra aşağıda özelleştir var. Diyelim ki özelleştiri biraz küçük seçtim. Küçük oldu. Hemen buradan geliyoruz. Sağ tuş yapıyoruz. Slice Select Tool yapıyoruz. Geliyorum, seçiyorum. Slice Select Tool. Mesela burayı slice yapmıştık. Üstüne gelip seçebiliyoruz. Buraya da slice yapmıştık. İstediğimiz gibi üzerinde değişiklik yapabiliyoruz. Buraya geldim. Hemen burada kulaklar açılıyor. Genişletme işlemini buradan çok rahatlıkla yapabiliyorum. Slice Select Tool'un da kullanımı burasıdır. Tekrardan Slice'a girebiliriz. Slice'a geldik. Buradaki arama barını geliyorum. Arama barını seçtim. Şimdi ben daha farklı seçim araçları da kullanabilirim. Tekrardan Slice Select Tool'a geliyorum. Burayı seç diyorum. Bunun üstündeyken sağ tık yapınca bana seçenekler sunmaktadır. İlk Divide Slice yapalım. Divide Slice bunun içine belirli aralıklarla dilimleme işlemi gerçekleştiriyor. Örnek veriyorum, ikisini de deneyelim. Divide Horizontal into diyor. Burayı bir 3 yapalım. Deneyelim. Yanlamasına bana 3 tane dilimledi eşit aralıklarla. Eğer istersek şunu da yapabiliriz. Diyebilirim ki bana 10-10 dilimde 10 piksel 10 piksel veya 50 piksel 50 piksel. Mesela ilk baştaki 50, geriye ne kalırsa veya da 30 yaparsak 2 tane 30 yaptı, geriye ne kalırsa, bu alanımız neyse. O amaç için kullanabiliyoruz. Ben burayı 1 olarak kalmasını istiyorum. Yatayda da bunu da açalım. Aktif edelim buradaki divide vertical into'yu. Yatayda da 3 tane olsun. Ve aralıkları da örnek veriyorum 20 yazalım. 20 20 çok fazla sık oldu. 100 yazabiliriz. 100 100 aralıklarla dilimleme işlemini gerçekleştirebiliyor. Bana 3 tane yeter. Burayı 3 olarak bırakıyorum. Bir tanesi ilk kısım olsun, ikinci ve üçüncü de mikrofon için olsun gibi düşünebiliriz kendi çalışmamıza. Tamam diyerek belirli aralıklarla, belirli piksellerle de dilimleme işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Bir üsttekine gelelim. Sağ tık yapalım. Delete slice dersek buradaki dilimlenmiş alanı çok rahatlıkla silebiliyoruz. Ben tekrardan slice'dayım. Geliyorum. Bu alanı seçiyorum. Bu alan benim slice'ım olsun. Sağ tık yapıyorum. Mesela Edit Slice Options var. Geliyorum buraya. Şunu biraz sağ tarafa alalım. Bunun başlangıç ve bitiş noktalarını ayarlayabilirim. Diyebilirim ki bu 750'de başlasın. Şurası da 250'de başlasın. Ve bunların ölçüleri de burası 600. Diyelim ki burası da 100 olsun. İstersek buna isim de verebiliyoruz. Tamam'a bastık. Başlangıç noktası ve en boy bizim belirlediğimiz ölçülerde oldu. Yani direkt ölçü bazında da piksel bazında da seçim yapabiliyoruz. Böyle sürükleyip de yapabiliyoruz. Çok rahatlıkla bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. İstediğimiz kadar slice yapabiliriz. İç içe de yapılabilmekte. Ve daha sonra ben bunları dışarı nasıl, JPEG olarak nasıl aktarayım ki işlemi yaparken bunları rahatlıkla kullanabileyim. Bunların üstüne bir buton event atayabilelim. Hemen geliyoruz. File diyoruz. Buradan Save for Web diyoruz. Hatta ESC ile buradan çıkalım. File Save for Web deyince Alt Shift Ctrl S ise bunun kısa yoludur. Tıklıyoruz. Bizim çalışmamız %100 olarak geldi. Şu sağdaki ekranımızda olan butonlar gelmedi. Onun için burada %100 yazan yere tıklıyoruz. Fit on screen dersek hepsi bizim karşımıza gelebilmektedir. Burada da yine seçim yapabiliyoruz. Örnek veriyorum, ben diyorum ki bunu Shift'e basılı tutuyoruz. Üstteki, alttaki bu dördünü ben dışarı aktarmak istiyorum. O yüzden dört tanesini seçebiliyorum. Hepsini de seçebiliriz. Bu tamamen bize kalmış. Daha sonra Present başlığından buradan JPEG Medium olarak ayarlayabiliriz. Biz web sitelerinde görüntünün çok yüksek kilobaytlarda olmasını istemeyiz. Çünkü geç açılır siteniz, SEO açısından da arama motoru optimizasyonu açısından da istenilmeyen bir durumdur.
Buradan medium olarak kalabilir ayarlarınız. Alt tarafta save var. Save'e tıklıyorum. İlgili klasör içine geliyorsunuz. Burada en altta bir seçeneğimiz var. Slices. Ya all slice derseniz hepsini seçer. Ya da selected slice derseniz de buradaki 4 tane seçer. Şu an 4 tane seçtiğimiz için kaydet diyelim. Şimdilik bu 4 tanesini. Klasörümü açıyorum. Images diye bir tane kendi klasör oluşturuyor. Bunun içine girince 4 taneyi bana oluşturmuş oldu. Geliyorum buradan. Delete'e basıyorum. Siliyorum. Tekrardan Photoshop'umu açıyorum. Diyorum ki File, Save for Web diyorum. Bu sefer böyle tek tek seçmek yerine Shift ile beraber bunu istersek full ekranda yapabiliriz. Fit on screen diyerek. Ayarlarım otomatik geliyor. Bunlar kalabilir. Biraz önce bahsetmiştik bunlardan. Save diyorum. Klasörüm var. Hatta klasörüm buradayken de sağ tık yapıp silebiliriz. Daha sonra buraya All Slices diyorum. Kaydet diyelim. Ve tekrardan açıyoruz. Image'imize giriyoruz. Bu sefer hepsi birlikte. Bütün o görseller, Gmail'ler, arama barları, Google'un kendi yazısı ve logosu hepsi karşımıza geldi. Slice işlemi bu kadar basit. Siz de kendi web siteleriniz için, kendi görselleriniz için bunu çok rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorumlarda daha farklı hangi Photoshop videoları çekmemizi istiyorsanız bunu belirtmeyi, eğer kanala abone değilseniz abone olmanızı, aboneyseniz de bildirimleri açarak her hafta en az bir video yayınlıyoruz. Bunlardan hemen haberdar olmayı, videoları arkadaşlarınızla paylaşarak Photoshop derslerinin onlar tarafından da öğrenilmesini sağlayabilirsiniz.